Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki de dediğim gibi Brawl Stars videosu yapacağım. Dostluk maçı. Yanımda kardeşim Amino var. Amine hoş geldin.
Merhaba.
Evet şimdi. Evet arkadaşlar. Bugün dostluk maçında beş tur yapacağız. Bu beş turu kim kazanırsa kim yani e, eğer bu beş turu kim kazanırsa o kazanmış oluyor.
Tamam.
Şimdi ben hangi skin'i alacağımı göstermeyeceğim.
Ben de göstermeyeceğim.
Ama dur bak, birbirimizi görebiliriz abi de. Ama söylemek yok izleyenlere. Şu an sadece ben de biliyorsunuz ne, ne alacağımı. Bu arada botlar açık olacak. Çünkü böyle kısa bir tane video olmaz diye, değil mi? Karakterini seçtin mi?
Ee, seçiyorum, seçiyorum.
Sakın söylemek yok ama.
Söylemiyorum. Kafamdan bir tane.
Hadi.
Hı, seçtim.
Ta tamam. Tamam. O zaman gidiyoruz. Böyle bir tane haritada oynayacağız. Bakalım.
Hiç sevmediğim bir hareketler.
O bak direkt yanımda doğdun.
Evet. Ama ne olur bir şey yapma.
Bak seni öldürürsem bota ölebilirim. Ben kazanmış olurum. Bak yanıma yaklaşma, bak kutuları kasıyorum ha. Bence kaşın kaşınıp yaklaşma bana ha. Ama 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 artışa bak, artışlık yapıyorum. Hayırdır oğlum?
Aha orada bir karakter var. Hayır, ben Pem'in çocuğuyum.
Şunu da ölürsen ben kazanıyorum ha.
Tamam.
Allah Allah Allah, hayır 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 hayır, olamaz olamaz olamaz, bu olamaz olamaz. Hayatta olamaz, hayatta olamaz, hayır. Ya Emze öldüm ya. Neyse git kendini öldür. Ya, bu kadar şanssızlık olamaz ya. Neyse bir sıfır önde.
Durun arkadaşlar.
sıfır bir önde.
Bir e, yabancı bulamadım ya, bot yani.
Ya da git gaza öl. Ha tamam, öldürsün seni, tamam. Neyse ben şimdi bir tane karakter seçeceğim. Ee, bu karakterim acaba ne olsun?
Ben.
Hmm.
Aa, Muhammed, Muhammed.
Bu adamın işini bitirir. Tamam. Ben hazıra bastım bile. Bu bu se bu sefer bu sefer adamın işini bitireceğim.
E bakmak yok. Umarım yine yanında doğmam.
Böyle çıldırırım ya. Yine yan Tara almış.
Sen şey mi aldın?
Tara aldım. Senin işini <gasps> işini bitiririm. Oo! Gel buraya gel. Gel gel.
Dur dur dur, ne yapma.
Gel buraya işte bu.
Kendini öldür.
Neyse kendimi öldüreceğim hadi. Araya dalıyorum. Şu araya dalayım.
Ben kaybettim.
Araya dalayım ben de.
Ya Tarala ben çok kötü oynuyorum.
Gel hadi be. Hadi gel, hadi gel Ember öldür beni. Hadi hadi hadi. Hadi öldür be beni.
Bende bile Amber var yani.
Lan nasıl öldürüyorsun beni? Hadi öldürsene. He.
İki, üç tane daha tur yapacağız.
Tam bir bir oldu. Hayır, e, kim beş olursa.
İki, bir, bir, bir.
Hatta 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 üç tur yapalım. Doğru, üç turda. Bu üç turda beraber olursak e, beraber olur yani.
Hı.
Neyse şimdi biz karakter seçelim. Ben çok fena bir karakter aldım şu an.
Seçtim.
Ben de bakmayayım. Tamam, hazır, tamam. Şimdi bakalım ne almışız.
Bakalım.
Sizin işiniz bitti ha.
Bak ha bu sefer yanına da doğmadım.
Yanımda bir tane çok kötü bir tane bot var ya.
Benim yanımda bir tara vardı galiba.
Olamaz olamaz. Hayır gelme gelme. Şu an Emz geliyor bana.
Korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum ha öleceğim diye. Yani benim hiçbir yüküm yok. Patates olacağım arada. Araya sık. Emir hayır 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 gelme sakın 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 sakın.
Aha sen Daryl al.
Sakın gelme bak. Her yerim zaten git. Aa, hayır, bir beni öldürdü.
Al öldürebilirsiniz beni. Ben iki, ben öndeyim.
İki tur kazanmam lazım dedim ya.
Ben öndeyim. Arkadaşlar ben bir kağıt mı yapsam?
Hayır kağıt yapma kağıt yapma.
Tamam tamam.
İki bir, iki bir önde.
Ben iki, ben iki, sen bir.
Daha iki tur yapacağız tamam. Bu iki turu da e, ödül avı yapacağız. Dur ödül avı. Şuraya gidelim. Piper'la hem hem Piper'la hem Brock'la yapacağız. E, ödül avı yıldız.
Piper'ı ilk önce alalım ya.
Şu ileriye götür.
Piper, ben senin için botların hepsini kapat ama.
Dur bir taraf değiştireyim. Buraya koy. Tamam şimdi botları kapat, botları kapat.
Hep hep.
İkimiz de şimdi Piper alacağız. Daha sonra da Brock'la kapışacağız.
Ben çok ben ben Piper'le Muhammed'i yenmiştim bir kere.
Öyle bir kapışma.
Ama videosunu yapmadım.
Evet. Neyse. Şimdi başlıyoruz. İşim bitti.
Brock'la da beni öldürdü.
Evet. Ben Brock'la çok proyumdur ama Piper'la da pro olduğumu düşünüyorum.
Hmm. Gelsene baksın. Neredeyim? Bakalım neredeyim ben?
Ya ben ben o zaman arkaya giderim, sürekli kalırım. Ben kazanırım o zaman.
Yes.
Bence yaklaşma, sıkarım.
Hmm.
Yaklaşma, sıkarım. Sıkarım dedim ben sana.
Allah.
O bir tane vurdum.
Burada mıyız? Pis çiçeğim.
Oh! Hayır, hayır, çok çok.
Benim canım az, senin değil.
Vurdum. İşte bu be. <laughs> Ne oldu ha? İşim bitti. Hadi bakalım bir daha beni bulmaya çalış. Beni asla bulamazsın.
Buradasın, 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 buradasın.
Neredeyim ben?
Sen buradasın.
Hayır buradayım. Ha, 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 ha. Çok korkuyorum Piper'la. Allah. Şöyle. Şöyle bak.
Bir konu.
Aa! İşte bu, işte bu, işte bu.
Ne korkuyorsun?
Ne oldu ha? Gülüyor.
Sende çok var ama. Bende bir tane, bende sıfır var.
Niye? Çünkü ben proyum. Oo, selamun aleyküm reis.
Senin sıfır senin sıfır yıldızın var, benim yedi yıldızım var, bir tane de mavi yıldızım var.
Ben seni öldür.
Utan utan. Hani sen Piper'la yenmiştin ha? İntikam vakti. Boom, bum, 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 bum.
Ben ama ben de Brock'la intikamımı alacağım.
Brock'la demek intikam alacaksın. Ya sen kimin intikamını alıyorsun ya? İntikam alamazsın benden. Ben intikam... Oo, bir tane vurdum. Şurada. Şöyle. Şöyle. Bit mi? Oo, işte bu.
Üstüne bir zıplayıp şemsiyeler görürsün.
Üstüne mi? Üstüne mi? Üstüme mi? Üstüme zıp.
Tam zıplarken
Üstüme zıplıyor ya. Neyse ben ortaya atlıyorum zaten. Kazandım tabii ki de. Hava. İşte bu, işte bu, ne oldu, ne oldu?
havada kaldım ben.
Evet, şimdi son turumuzu hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar.
Brock'la.
Son turu çabuk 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 çabuk.
İndim.
Brock, Brock nerede Brock'um?
Ama normal Brock al. Eskisini al. Ben de çünkü kostümü yok.
Yo olsun olsun. Gelip bir şey olmuştu arkadaşlar ama söylemesi ayıp.
Ne?
İşte.
No, no, no.
Aa! Çok aa!
Al, intikamımı alacaksın sen.
Ne oldu?
Sen gel bakalım sen.
Sen ödül avında kimle kapışıyorsun ya? <laughs> Al bakayım.
Ya.
Ne oldu ha? Öyle ağlamakla olmaz işler. Ne oldu ha? Oh! Ne oldu? Seni füzelerimle öldürürüm. Ne oldu ha? Öyle artistliğin bana sökmez. Ne oldu ha? Ne oldu ha?
Aksesuar.
Oo!
Bende de aynı aksesuar var. Bende de aynı.
Ben zıplayabiliyorum.
Ben de zıplayabiliyorum bak.
Sana bu bu bu.
Tam zıplarken.
İlk defa beni öldürdü. Diğer ey ama bak Piper'la oynarken hiç beni öldürmedin.
İlk defa
Nasıl bir tanıdım ya? Seni füzelerimle öldürürüm. Oo!
intikamımı alacaksın sen. Sen dur. Üstüne zıplayacağım aksesuarımla.
Gördün gördün. Demek üstüne. On yıldız var. Tamam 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 tamam. Saklanayım en iyisi ya. Saklanayım ne olur ne olmaz ya. Bunun, bunun ne yapacağı belli olmaz.
Sen oradasın.
Orada mıyım tabii. Oradayım. Orada.
Ben sen Piper'la intikamımı aldın, ben de sen Brock'la.
Ne? Göreceğiz göreceğiz. Füzelerim tadına hiç baktım. Füzelerimden kaçtı. Hayır hayır. on üç on üç. Dur. Hala başarabilirim, hala başarabilirim. Hadi bitti. Hadi bitti dedim sana. Hadi bitti dedim sana. Zıpla zıpla zıpla.
Hayır, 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 hayır. Dur bir, işi bitti, işi bitti.
<laughs>
üç iki ben kazandım. üç iki ben kazandım.
Güle güle arkadaşlar, ben çıkıyorum oyun.
Yo yo yo, çıkma çıkma. Dur bir, dur bir. Aa, dur, dur bir çıkalım ya. Dur bir, ben seni bir davet edeyim.
Manyak.
Neyse gel bir. Seni davet edeceğim. Gelsene oğlum.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğendiyseniz alttan like atın, abone olun. Bir de Amine'nin kanalında e, e, Amine'nin kanalında like atın, abone olun, bir de bildirim zilini açmayı unutmayın, değil mi?
Aha.
Onun kanalına gidip alttan like atın, abone olun. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum, öpüyorum ve bay bay.
Bye.